Ee,
Ulan dedik bu sene ne olur olur. Ya hava yağmurludur, çamurludur, ya ne isterse artık dedik. Gideceğiz en azından gider o suyun başında bir yemek yersen yer gelir. Hiç olmaz ama. Ama hava da çok güzel mübarek yani. Bundan iyi olmaz yani.
Geçen sene soğudu da bir havadan gitti sonradan.
He, oraya kadar iyiymiş gecesini öğleden sonra bozulur.
Yok abi, geçen sene çekten bu Çatalca'da
O Çatalca'da bir gün önceydi.
Sağına soluna bak. <laughs> Ya. Nasıl yaylalar? He?
Araba.
Arabanın yanındaki kimdir? Mehmet.
Ha?
Arabanın yanındaki kim?
O da hocanın arkadaşı.
Ne arkadaşım?
Ma şu aşağıdan. Onların da onlar da ailelerine falan gelmişler de. Şunu çek.
Ha, arabaları orada.
He.
Av,
Şöyle bir de sen dön bizi.
Avsundan mıdır Mehmet?
Bir de sen dön bize.
Ha, ben döneyim size.
Böyle çalışıyor musun şeyler?
Çekiyor seni şu anda.
Nurettin, Nurettin'le şu an yolu onu Almanya'ya bak mı diyeceğim. Hani yapıyorsun?
Ha, oradan aşağı iniyor.
Ha? Alaaddin yok, Alaaddin yok.
Tamam.
Yandan araba.
Havada yani indirik versin
He.
Hadi yanaşsana şu tarafa.
ya yeter bu. Yeter bu kadar. Dursaydın efendim. Nasıl olsa parça parça birleştiriyoruz bunları biz değil mi videoda?